Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda üç konuyu birlikte anlatacağım. İlk konu olarak yine giriş uygulamalarından diyalog uygulamasını yapacağım. Bunun için oluştura basıyorum. Projemizin adı diyalog arkadaşlar, yazalım. Diyalog. Evet. Hmm, arkadaşlar, iki tane kukla ile projemi tasarlayacağım. Öncelikle kedi kuklasını kaldırıyorum. Şimdi buradan bakalım. Hmm, hayvanlardan seçelim. Bir tane oturan. Bakalım. Ha, bu iyi. Bunda oturma kostümü de varmış. Yani birbirleriyle sohbet edecekler gibi durur. Şimdi bunun kostümlerden oturuyor gibi yapacağım. Bir de bunun büyüklüğünü arttıracağım. Çünkü küçük bu bir tık. Yani yüz elliye bakalım. Evet, bu iyi. Şimdi bir tane daha kukla seçeceğim. Hayvanlardan yine oturma kostümü olan bir tane. Ha, panter. Panterde de varmış. Bunda da oturma kostümü seçiyorum. Ama bunlar yani ikisi aynı yöne baktığı için sohbet ediyor gibi görünmeyecekler. O yüzden bunu şuradaki şeyle yönünü değiştireceğim. Şimdi bunu da şey yapacağım. Bir tık büyüklüğünü arttıracağım. yüz elli buna çok mu büyük olur? Evet, çok büyük oldu. yüz yirmi yapalım. yüz yirmi iyi ama şunu da bir tık büyütelim o zaman. yetmiş. Ay. yüz yetmiş. Hı. İyi. Şimdi sohbet edecekler bunlar arkadaşlar. Bir tane yarışma hakkında konuşsunlar. Öncelikle e, tilkiye yazıyorum. Olaylardan yeşil bayrağa tıklandığını da alıyorum. Bunlar şimdi sohbet edecekler bir yarışma hakkında. Ee, şimdi onu canlandıracağız. Arka plan da eklemek istiyorum. Sade kalmasın. Hı, burası. Ha, burası iyi. Böyle olsun. Tamam. İlk olarak yeşil bayrağa tıklandığında. Ee, bunlar sohbet edecekleri için görünümden iki saniye boyunca merhaba de var. Mesela bu önce ona merhaba Merhaba panter desin. Panter. Şimdi bunu da e, panter de yeşil bayrağı tıklandığında diyeceğiz. Görünümden merhaba tilki diyeceğiz ama ikisi birlikte diyecek. O yüzden şunun beklemesi lazım. Panterin beklemesi lazım. Şimdi burada iki saniye boyunca dediği için iki saniye bekleyip öyle yani arda arda sohbet ediyorlarmış gibi olacak. Bir kontrolden bir saniye bekleye alıyorum. Bunu iki saniye bekle yapacağım. Şimdi bakalım. Merhaba panter dedi. Merhaba tilki dedi. Yine tilkiye kod yazalım. Şimdi bunun da iki saniye beklemesi lazım. Çünkü burada ee, o da iki saniye boyunca merhaba tilki dedi. O yüzden buna da iki saniye boyunca bekle diyeceğim. iki saniye bekle dedik. Şimdi görünümden yine iki saniye boyunca yarışmaya katılacak mısın desin. Yarışmaya katılacak mısın? Yarışmaya katılacak mısın dedi. iki saniye boyunca dediği için buna yine iki saniye boyunca bekleme süresi yapmamız lazım. Kontrolden iki saniye boyunca bekle. iki saniye bekle yani. Şimdi bu da evet katılmayı düşünüyorum desin. Evet. Yarışmaya katılmayı düşünüyorum. Evet, şimdi bir bakalım bir yanlışlık var mı? Merhaba panter dedi. Merhaba tilki dedi. Yarışmaya katılacak mısın? Evet, yarışmaya katılmayı düşünüyorum dedi ve burada konuşmaları bitti. Evet, bir e, ilk projemiz buydu. Şimdi siz bunu buradan paylaşa basarak şey yapabilirsiniz. Ee, paylaşabilirsiniz. Ben paylaşmayacağım. Dosyada yeni diyerek yeni bir proje oluşturacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ee, şey yapacağız.
Şimdi dans ve orkestra, yani bir tane dans eden kuklamız olacak ve şey yapacak, dans edecek ve ayrıca ee, müzik aletleri de olacak. Onları basınca çalabileceğiz. Bunun için kedi kuklasını kullanmayacağım. Bir tane dansçı kuklası kullanmak istiyorum. Yani insanlardan bakalım. Bir dans kuklası. Bu mesela iyiymiş. Dans ediyor gibi. Şimdi bir tane arka plan seçelim. Arka plan olarak bir tane yani konser alanı gibi bir şey. Bakıyorum. Hmm. Ha. Bu iyi. Ama bu buraya yani çok büyük geliyor. O yüzden bunun büyüklüğünü küçülteceğim. yüz yerine mesela seksen yapacağım. seksen de büyük oldu. yetmiş diyelim. Hmm, yetmiş. Ha, yetmiş iyi. yetmiş buraya sığar. Aynen. Şimdi bu kuklamız dans edecek. Ve bir tane e, burada şeyler olacak. E, müzik aletleri olacak. Onları basınca da çalabileceğiz. Öncelikle bir tane şarkı seslerden şarkı belirleyelim. Bu olabilir. Bir de şuna bakalım. Bir tık sesini kısalım. Ee, bu mu olsa? Bu olsun. Bu şarkıyı çalalım. Zaten bu kuklanın içinde seslerden şey vardı. Ama eğer istediğimiz şarkı bulamadıysak buradan da şey yapabilirdik. Ses seçebilirdik. Şimdi bu dansçı yeşil bayrağa tıklandığında dans etmeye başlasın. Şimdi bunun kostümlerine bakalım. Hep dans için şeyler var. Kostümleri var. O yüzden bunu sonraki kostüm diyerek şey yapabiliriz. İlk başta böyle olacak. Ee, kontrolden sürekli tekrarları yapacağız. Ve görünümden sonraki kostüm diyeceğiz. Şimdi bu sürekli kostüm değiştiriyor ama çok hızlı. Şimdi buna sıfır nokta beş Bir sıfır nokta üç. Bir tık yani hızlı oldu. dört diyelim. Tamam. Şimdi dans ediyormuş gibi bir görüntü verdik. Şimdi buna iş yapacağız. Bir de şarkı ekleyeceğiz. O yüzden yine yeşil bayrağa tıklandığında sesini bitene kadar çal. Ama mesela bu şarkı ve şöyle şey yapalım.
Hey.
Hemen bitti. Sadece bir kere çaldı ve bu hala dans etmeye devam ediyor. O yüzden bu mesela sesini başlat dersek yine başlatacak. Yani sürekli tekrarların içine koyarsak, yani sesini başlat dersek hep şöyle bir e, şey olacak. Böyle garip bir ses olacak. Sesini başlat. Çünkü başlatıyor ve devamını da getirmiyor. Sesini bitene kadar çal dersek, yani bitene kadar çalacak, sürekli tekrarlı içinde olduğu için bir daha çalacak, bir daha çalacak, bir daha çalacak. Yani öyle öyle gidecek. İlk geldiğinde de mesela şöyle durmasın, düz dursun. Yani ilk şöyle ilk böyle başlayacak yani. Böyle başlayacak. Tamam. Böyle başlayacak. Ve ondan sonra kostüm değiştirerek dans edecek. Şimdi enstrümanları ekleyelim. Kukla seçten müzik. Şimdi mesela biz buna drum kit ekleyeceğim. Mesela ee, bu kuklaya tıklandığında diyeceğiz. Çünkü bu kuklaya tıklayınca sesi çalması lazım. Bakalım. Mesela bunu koyalım. Şimdi bu açtım bunu. Şimdi bu durunca da, bunu durdurunca da hala çalabileceğiz. Şimdi başka bir kukla seçelim. Hızlıca bunları yapalım. Birkaç tane mesela bir tane gitar ekleyelim. Bunu da buraya koyalım. Bu kuklaya tıklandığında sesten sesini çalayalım. Burada daha ses var mesela. Bunu çalsın. Bir kukla daha seçeceğim. Bir iki üç tane daha ekleyeceğiz. Mesela trompet ekleyelim. Bunu da buraya koyalım. Bu kuklaya tıklandığında trompet sesini başlat. Bir tane daha ekleyeceğim.
Saksafonu ekleyelim. Bunu da buraya koyalım. Bu kuklaya tıklandığında sesini başlat. Şimdi nasıl olacak? Bunu buraya koyalım. Ha, böyle oldu. Şimdi bu böyle dans edecek.
Hey.
Şimdi böyle böyle şey yapabileceğiz. Evet. İsmini belirleyelim. Orkestra ve dans. Bunu kaydedebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Şimdi son olarak ee, üçüncü konuyu anlatacağım. Yani hareket bloklarından bahsedeceğim size. Ve birkaç tane örnek yapacağım. on adım git. Mesela bu kediye yazdığımız için kedi on adım gidecek. Yani böyle. Bunu buradaki değerleri değiştirebiliyorsunuz. yüz desek yani çok büyük bir adım atacak. Blokların üstüne tıklayarak çalışabilirsiniz. on beş derece sağa dön. Böyle dönecek yani. Sağa doğru. Ama on beş derece sola dönmesini istiyorsanız da sola döner. Şimdi evet, dönmeleri şey yaptık. Rastgele konuma git. Bir de fare imecine git var. Mesela rastgele konuma gidecek. Buna bastığımızda rastgele konumlara gidiyor. Fare imecine git. Yani bana en yakın yere gidecek. Bak mesela ben bunu buraya koysam buraya doğru gelecek. Buraya koysam buraya. Buna tıklamam gerektiği için e, şey yapamıyorum. Şimdi e, X, Y konumuna git var. Bu da yani istediğiniz bir yere. E, buraya zaten buraya getirerek silebilirsiniz. Mesela sıfır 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 yapalım. Buraya yani tam ortası. sıfıra sıfır yaptık. Şimdi burada yer alıyor mesela. Bunu değiştirirsek buradaki konum X ve Y koordinatları buraya geliyor. Her zaman değişiyor. Konumuna geç zaten. Mesela bu burada. Mesela bunu buraya aldık. Konumuna gittiğince şuraya alırsak yine her türlü bu konuma gidiyor. Şimdi bir saniyede rastgele konuma git. Şimdi bu da bir saniyede rastgele bir konuma gidiyor. Böyle mesela. Rastgele bir konuma gitti. Mesela bir saniyede fare imecine git.
Bak bir saniyede geliyor. Yani bu animasyon olarak animasyonlar kullanacağız bunu. Bir saniyede X, Y konumuna git var. Mesela burada bir saniyede o konuma gidecek. Şimdi doksan yönüne dön var. Buna tıklayarak yönünü değiştirebiliriz. Mesela kediyi buraya koyalım. Bunun yönünü şöyle eksi doksan yaparsak böyle oluyor. doksan yani tam sağa doğru dönmüş oluyor. Evet, kick geldiğinde de böyle oluyor. Fare imecine doğru yönel. Fare imecine doğru yönelecek bunda. Fare imecine doğru. Evet, bir tek bu varmış. X konumunu on değiştir. Mesela bir tane örnek olarak şey yapacağım. Hmm, boşluk değil de X konumu yatay oluyor. Ee, sol ok diyelim. Yani sağ ok dersek bunu şimdi sağa doğru gidiyor. on değiştir dediğimiz için sağa doğru gidiyor. Ama sol ok desek sol ok da çalışır ama bu yanlış olur. O yüzden bunu eksi on olarak değiştir demeliyiz. Sol oka basınca sola doğru gidiyor. Aynısı e, Y konumunda da geçerli. Mesela bu yukarı doğru gidiyor. Ama buna oldu ki eksi on dersek aşağı doğru gider. Şimdi bir de X konumunu yap, bir de Y konumunu yap. X konumunu mesela, yani Y konumunu on yap dedim. Yani Y konumu on oluyor. Şimdi X konumunu on yap dersek bir de buna tıklayalım. Yani buraya geliyor. X'in on olacağı yere. Kenara geldiyse sek. Bunu yürüyüşte yapmıştık. Dur şunun bir şekli yapalım. Kenara geldiyse sek. Bunu mesela kenara götürdük. Sekti. Yani bunu yürüyüşte de yapmıştık. Ama oldu ki şey yaparsak, dönüş stilini sol sağ yap dersek böyle buraya döner ve işine devam eder. Şimdi X konumu, Y konumu, yön, bunda değişken ve algılamada da koyulabiliriz. Mesela görünümden şey diyelim, iki saniye boyunca X konumu D. Şimdi iki saniye boyunca X konumunu söyleyecek. Bunu Y konumunu söyletebiliriz. Yönünü söyletebiliriz.
Yani bunları da ilerleyen uygulamalarımızda yapacağız. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.